Gedson Fernandes'in yanına Hırvat yıldızı getirerek orta alandaki krizi sonlandırmak isteyen Beşiktaş yönetimi, elini çabuk tutarak Pašalić'i renklerine katmaya çalışacak. İşte transfere dair tüm detaylar. Son yıllarda ligin ilk yarısında zirve yarışından koparak taraftarını üzen Beşiktaş, yeni sezonda bu yarışın içerisinde yer almak istiyor. Bunun için kolları sıvayan Başkan Serdal Adalı, kulübe önemli isimler kazandırmak istiyor. Gedson Fernandes'i gelen tekliflere karşın elde tutmak isteyen siyah beyazlı yönetim, yanına kendisini ispatlamış bir isim getirecek. O futbolcu ise teknik direktör Solskjaer'in de çok beğendiği Mario Pasalic. İtalyan ekibi Atalanta ile sözleşmesi sona erecek olan otuz yaşındaki orta saha için gaza basıldı. Avrupa takımlarının da radarında bulunan ve Haziran ayında bonservisini eline alacak olan Hırvat futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlılar, hızlı davranarak işi neticelendirmenin planlarını yapıyor.